Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda sizlerle ya istiklal ya ölüm ünitemiz, yani üçüncü ünitemize devam ediyoruz. Eğer hazırsanız hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, video ders notları kitabımızın yüz kırk dokuzuncu sayfasında yer alan Kars Antlaşması ve Ankara Antlaşması e, kitabımızın, daha doğrusu videomuzun konusudur. Hemen başlayalım. Evet. Arkadaşlar, Kars Antlaşması on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde e, Sovyet Rusya'nın aracılık yapması üzerine Kafkas devletleriyle imzalanıyor. Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan e, ve T B M hükümeti arasında imzalanan bir antlaşmadır. Şimdi burada arkadaşlar Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan Moskova Antlaşması'nı kabul ediyor. Yani Batum'un Gürcistan'a bırakılması durumunu. Buradaki en önemli bilmeniz gereken şey arkadaşlar Doğu sınırımızın kesinlik kazanmasıdır. Doğu sınırımız Kars Antlaşması'yla kesinlik kazanıyor ve Nahçıvan'ın özerkliği de kabul ediliyor diyebiliriz. Kars Antlaşması'nın dediğim gibi en önemli özelliği doğu sınırlarımızın kesinlik kazanması. Artık doğu sınırlarımızla ilgili herhangi bir durum söz konusu olmuyor. Arkadaşlar doğu sınırımızın şekillenmesinde Doğu cephesindeki Gümrü Antlaşması, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra imzalanan Moskova ve Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanan Kars Antlaşması etkili oluyor ama Kars Antlaşması'nı kesinlik kazandırdığını söyleyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Ankara Antlaşması, bunun bir diğer adı arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'dır. Fransa ile T B M arasında imzalanan bir antlaşmadır arkadaşlar. Antlaşmanın imzalanmasıyla Fransa Anadolu'da işgal ettiği bölgelerden çekiliyor. Yani Güney cephesi kapanıyor. Şimdi Fransa T B M'yi resmen tanıyan ilk itilaf devleti oluyor arkadaşlar. E çünkü resmi bir antlaşma var. Bir antlaşma imzalamışlar sonuçta. Fransa işgal ettiği bölgeleri boşaltma kararı alıyor ve savaştan çekiliyor. Güney cephesi kapanıyor. Güney sınırlarımız belirleniyor. Ama en önemlisi Hatay Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakıldı. Arkadaşlar Hatay'ın Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakılması misak-ı milli sınırlarından verilen ikinci tavizdir. İlk taviz birinci İnönü Savaşı'ndan sonra imzalanan Moskova Antlaşması ile Batum'un Gürcistan'a bırakılması. İkinci taviz Sakarya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'nın imzalanmasıyla Hatay'ın Suriye'ye bırakılması, yani Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakılmasıdır. Ee, tabii Kafkas Devletleri ile Kars Antlaşması, Fransa ile bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması imzalanması askeri başarıların, siyasi başarıların beraberinde getirdiğinin kanıtıdır arkadaşlar. Ee, Batı cephesinden, Batı cephesinde kazanılan Sakarya Zaferi, Güney cephesinin kapanmasına, Doğu sınırımızın son şeklini almasına ve e, güney şekil, güney sınırlarımızın da büyük ölçüde şekillenmesini sağlıyor. Buradan soruya gelirse arkadaşlar Hatay'ın Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakılması bir antlaşma imzalandığı için E, Fransa'nın T B M M'yi tanıyan ilk e, itilaf devleti, resmen tanıyan ilk itilaf devleti olması bizim için hayati önem taşıyor. Tabi askeri başarıları, siyasi başarıları beraberinde getirmesi de önemli bir detaydır arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Sevgili arkadaşlarım, bu videomuz da bundan ibaret. Diğer videomuzda üçüncü ünitemize devam edeceğiz. Sizleri çok çok seviyorum. Soru çözüyorsunuz, bol bol çalışıyorsunuz. Yılmak yok, pes etmek yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.